Ne oldu, bir sesin soluğun kesildi. Beyzademiz Amerika yolcusu diye yarı yolda kaldığını mı düşünüyorsun? Kaldın tabii ya, kaldın. Şimdi kimi kullanıp da çevireceksin tezgahını?
Biraz daha bağırırsan.
Biraz daha bağırırsam tüm okul senin ne mal olduğunu öğrenecek. Kim bu okulun sahibi? Bu okulun sahibi kimse şimdi çıksın karşıma. Ceren! Nasıl bir okul burası be? Nasıl bir okul? Sabıkalı çalıştırıyorsun, sabıkalı. Çocuklarınızı adam kaçıran bir hırsıza emanet ediyorsunuz.
Yazıklar olsun.
Tanıştırayım size. Çocuklarınıza emanet ettiğiniz bu cici öğretmeniniz, namı diğer Agah Karaçay'ın yeğenini kaçıran deli hemşire. Kardeşinin, üstelik o kardeşi ben oluyorum. Bu abla demeye bin şahit isteyeceğim sinsinin kardeşi ben oluyorum. Ve işte bu hapisten çıkma rezil de kardeşinin kocasını kaçıran rezil baldız oluyor. Bundan sonra çocuklarınızdan biri kaybolursa nerede arayacağınızı biliyorsunuz artık.
Korkmayın. Burada kimsenin çocuğu kaybolmaz. Çünkü kimse çocuğuna eziyet etmiyor. Burada korkaklar ve zalimler yok. O yüzden içiniz rahat olabilir. Özür dilerim. Hepiniz hatırlamışsınızdır o haberleri. O bahsettiği hemşire benim. Özür dilerim ve teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çocuklarımıza iyi bakın.
Şu bahçe tarafında bir tane sahne kurulacak. O tamam değil mi? Onda bir sıkıntı yok. Harika. Sahneyi şu tarafa kuracağız. O alanı kullanacağız. İnsanlar buradan gelecek. Buralara bir şey istemiyorum. Mümkünse. Bu arkadaşlar saat kaça kadar bitirmiş olacak bu işi?
Ha? Seher, yakaladım seni.
Benim işim vardı.
Neriman Hanım sağ olsun takıldı keteringçilerin peşine, habire tadım yapıyor hanımefendi. Senin de bir işin ucundan tutacağın yoksa bari in de şu damadına kayınvalidelik yapıver ha. Bak fizik tedavisi bitmek üzere. Allah aşkına in aşağı. Canım burnumdan çıkmak üzere şimdi yani. Hadi. Ay.
Harika. Evet. Evet. Çok güzel. Tamam. Bir sonraki seansa geçiyoruz. Hadi bakalım. Uzan bakalım. Yaptık bunları. Hadi Nedim. Başardık bunları. Yaparsın Nedim. Hadi Nedim. Hadi Nedim. Hadi. Hadi Nedim. Açtık bunları Nedim. Hadi. Hadi Nedim. Hadi. Hadi Nedim.
Hadi Nedim, hadi. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Hadi Nedim, hadi. Nedim. Nedim!
Cemre dedi.
Cemre, lütfen en azından ilk ay maaşını al. Lütfen kızım.
Benim sizden bir alacağım varsa o da 2 günlük. Onu da sizi velilere rezil ederken aldım sayın.
Ama Cenk Bey seni işe almamız için bize büyük bir bağış yaptı.
Demek bu yüzden sicilime rağmen aldınız beni.
Cenk Bey'e bunun aramızda kalacağına söz vermiştim. Ama sen şimdi böyle gidince biz o bağışın altından nasıl kalkarız?
Ben de kendi çabamla sanmıştım.
Hayır, lütfen yanlış anlama kızım.
Burada harika bir şey yapıyorsunuz. Ben de ne sebeple olursa olsun 2 günlüğüne de olsa bu harika şeyin bir parçası oldum. Teşekkür ederim. Cenk de sağ olsun vesile olmuş. Yaptığı bağışla güzel bir sevaba girmiş. Ama benim sizden alacak bir şeyim yok.
Peki kızım.
Aptal. Sen kimsin ki seni torpilsiz işe alsınlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.